Herkese merhabalar. Bugün Autodesk Forma'da bulunan Forma Board'u inceleyeceğiz. Forma Board analizlerimizi bir araya getirerek tek bir pano üzerinde düzenlememizi sağlayan bir araçtır. İlk olarak Autodesk Forma'da açık olan ana ekranımızda sol üstte bulunan sekmeden Forma Board'u açıyoruz. Ardından Proposal kısmında kayıtlı analizlerimizin arasından projemiz için gerekli olanları sürükleyerek Forma Board'a aktarıyoruz. Benim oluşturmuş olduğum projem için önemli olan analizler şu şekilde. E, Area metric dediğimiz alan bilgileri, Daylight Potential, Sun Hours, e, Solar Energy ve Microclimate kısmı. Bu analizleri sürükle bırak yöntemiyle Forma Board'a aktardıktan sonra bir pafta düzeni oluşturuyoruz. Bu aşamada hangi analizin ön plana çıkacağını ve vurgulanması gereken detayları belirleyebilirsiniz. Bu kısım tamamen sizin tasarım anlayışınıza bağlı olarak değişim gösterir. Daha sonra üstte yer alan araç çubuğundan paftanın tasarımına dair seçenekleri görüntülüyoruz. Bu kısımdan görseller, çizgiler ve diğer grafik öğelerini ekleyebilirsiniz. Arka plandaki grid sistemden analizlerin daha net ayrışması için çerçeveler ekleyip isimlendirmesini sağlıyoruz. Ben burada arazi ile ilgili bilgilerin olduğu bir başlık tercih ettim. Son olarak oluşturmuş olduğumuz bu panoyu iş arkadaşımız ile paylaşmak için Share Project seçeneğini kullanıyoruz. Burada işbirliği yapacağımız kişinin e-posta adresini girmemiz gerekiyor. Ve e-posta adresini girdikten sonra kişinin yalnızca görüntüleme veya düzenleme yetkisine sahip olup olmayacağını belirliyoruz ve davet bağlantısını gönderiyoruz. Bu sayede siz de Forma Board'u etkin bir şekilde kullanabilir, analizlerinizi düzenli bir şekilde sunabilirsiniz. Umarım sizin için yararlı bir içerik olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.